Askerler kalmıyorlar Hazreti İsa.
Evet, şu an burası kıymetli gönül dostları İsa Aleyhisselam'ın havarileriyle ders yapmış olduğu 12 tane zeytin ağacının bulunduğu zeytin bahçesi.
Öpeceğim kişi Hazreti İsa oldu. Onu yakalarsın. Orada bir tablo vardı. Bir de kilise içinde başka bir tabloda oradaki bir taş vardı.
Evet, her biri 2000 yılı geçkinlik zeytin ağaçları.
O taşın üzerinde otururken yakaladı.
Evet.
Şimdi bu kilise ismi Cismaniye, yani Hazreti İsa beden, cisim olarak Allah onu ref ettiği zaman buradan ref etti. Evet, Allah yanına buradan yükseltmiş Hazreti İsa'yı. Evet, bu ağaçlar arasında otururken. Şimdi bakın burada zeytin ağaçlar toplanıyor ama bu çekirdeklerinden tesbih yapılıyor. Vatikan'daki Papa çok değerli, önemli kişilere hediye ediliyor.
Evet, işte İsa Aleyhisselam
Şimdi içerideki kilise içinde mozaik vardı.
gökyüzüne yükseltilirken Cenab-ı Allah bu alandan semaya yükseltmiş, katına yükseltmiş.
Bu da bu kilise ismi tüm milletler veya bütün milletler kilisesi. 35 ülke yardımıyla yaptırılmış 1935 yılında.
Evet, o alan burası. Zeytin ağaçlarının bulunduğu yer değerli gönül dostları.
Aslında Bizanslar zamanında inşa edildi.
Evet, her bir ayrı bir tarih var, ayrı bir atmosfer var.
Bundan sonra birkaç sefer en son
Hemen şöyle bir
5 yılında yeniden restore edildi.
panoramik olaraktan şöyle bir görüntüyle devam edelim. Bakın hemen karşı tarafta değerli gönül dostları Mescid-i Aksa'nın sınırları bunlar. Bu surlar Mescid-i Aksa'nın sınırları. Hemen şu görünen ufak alemli kubbemsi yer, surun bulunduğu yerde Kubbetüs Sahra tabii ki her zaman Mescid-i Aksa görüntüsü göründüğü zaman görünen o altın kaplamalı kubbeli Kubbetüs Sahra. Yani burası işte Mescid-i Aksa değerli kardeşlerim. 144 bin alanın içerisinde bulunan bir sınır Mescid-i Aksa. Burada kılınan bir rekat namaz 500 rekat yerine geçiyor. Mescid-i Nebevi'de değerli kardeşlerim 1'e 1000 yazılıyor. Mescid-i Haram'da da 1'e 100.000 yazılıyor kılınan namaz. Evet, Allah Celle Celaluhu Hazretleri bizleri rızasından ayırmasın. İşte bu alan öyle bir önemli alan ki Kudüs, Mescid-i Aksa, yani buralarda peygamberler yaşamış. İşte İsa Aleyhisselam, Zekeriya Peygamber, Hazreti Meryem, böyle peygamberlerin yaşamış oldukları bölgeler buralar değerli gönül dostları. İşte Yahudilerin, Hristiyanların ve Müslümanların inandığı değerli kardeşlerim, peygamberlerinin bulunduğu yerler değerli gönül dostları. Tabii ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya geliyor. Oradan Burak atıyla semaya huruc ediyor. Burak atını bıraktığı yer var. Bağladığı yer var. Oradan Rabbimizin katına Sidre-i Münteha'ya uruc ediyor, yükseliyor. İşte İsra hadisesinin yaşandığı, Miraç hadisesinin yaşandığı yerler. Kudüs Mescidi Aksa. Evet, yani buralar çok ayrı bir tarih. İnşallah Rabbim gelip görmeyi nasip eylesin. İşte bunlar İsa Aleyhisselam'ın havarilerle bulunduğu zaman ders yaptığı zeytin bahçesi, zeytin ağacı.